Merhaba, bugünkü programın başlığı biraz uzun bir başlık. Lümpenproletarya, Fransa'da ve bütün ülkelerde giriş. Giriş demek yani bundan sonra da bir veya iki program devam edecek demek. Şimdi Fransa'daki olaylar beklenildiği gibi kayda değer herhangi bir sonuç vermeden büyük oranda sona erdi. Bundan sonra işte değişik önlemler alınacaktır. iki bin beş yılında alındığı gibi. Yani işte banliyölere ya da kenar mahallelere sosyal çalışmacılar gönderilecektir. Buradaki hayat şartları biraz iyileştirilmeye çalışılacaktır. Ee, işte okulların durumu düzeltilecektir falan filan. Bunlar benzeri şekilde iki bin beş yılındaki e, Paris banliyö isyanlarında da yapılmıştı. Fakat kayda değer bir sonuç alınamadığı bugüne kadar görülüyor. Ek olarak, yeni olarak yapılıp yapılmayacağını bilemiyoruz ama yapılacağı konuşuluyor. Ee, şimdi üç bin küsur kişi bu olaylarda gözaltına alındı. Bunlardan yaklaşık üçte biri reşit olmayan yaştalar. Hatta mesela bazıları on üç on dört yaşında. Mesela on üç on dört yaşında olup işte e, Molotov kokteyliyle yakalananlar var. Yakalanmayanlar da ayrı zaten. E, şimdi on üç on dört yaşındaki bir çocuk gece sabaha karşı elinde molotofla sokaklarda dolaşıyorsa burada ailenin sorumluluğu vardır. O halde aileye para cezası kesilmesi gerekir. Bu insanlar zaten büyük oranda sosyal yardımla yaşayan e, durumdadırlar. Bu nedenle para cezası oldukça etkili olur gibi bir düşünce var. Ama Fransa hükümeti bunu ne kadar uygulayacaktır ayrı bir konu. Ancak bunun da sorunu çözmeyeceğini, çünkü sorun e, polisi önlemlere çözülecek bir durumda değil, yıllardan beri devam ediyor. E, çok radikal önlemler alınması lazım. Bu önlemlerin başında da zaten belirli mahallelerin yapısının değiştirilmesi var ki bu da epeyce uzun bir iş. Şimdi Fransa'daki durumu şeyden görebiliriz. E, Cezayirli bir <clears throat> genci öldüren polis için bağış kampanyası açıldı ve kısa sürede bir virgül yedi milyon avro para toplandı. O yüzden mesela şöyle denir: Fransa'da milyoner olmak istiyorsan bir araba öldüreceksin. Hemen bir virgül, çok kısa sürede bir virgül yedi milyon avro para toplandı. Tabii bu polisin ailesi için açılıyor. Öldürülen gencin ailesi için de bir kampanya açıldı. Buradaki işte bu miktarın üçte biri falan aşağı yukarı o civarda bir şey toplanabildi.
Şimdi e, lümpen proletarya ve her yerde var. Bu insanlar dediğimizde e, bu işin ve bu kavramın bu kavramın tarihsel olaylarda kendini ortaya koyuşunun uzun bir şeyi var, geçmişi bulunuyor. Bu lümpen proletarya kavramı Marx Engels'le başlıyor. Onlara göre bu kesim burjuvazi tarafından her zaman satın alınabilecek, üretim dışı bir şey üretmeyen, yani işte ne derler sokak serserisi, hırsız, sarhoş, küçük işte suç işleri yapan ve benzeri gibi insanlardan oluşan bu kesim burjuvazi tarafından her zaman satın alınabilir ve özünde karşı devrimci bir kesimdir. Öyle görülür Marx Engels tarafından. Zaten bu kesim bin sekiz yüz kırk sekiz bin sekiz yüz kırk dokuz Avrupa'daki devrimlerin bastırılmasında militan bir rol oynamıştır. En başta Fransa'da Louis Bonaparte'ın, o Louis Bonaparte'ın on sekizinci Brumeri kitabına bakarsanız, Louis Bonaparte'ın e, iktidarının sağlamlaştırılmasında ve ayaklanmanın bastırılmasında bu lümpen kesimin, lümpen proletarya denen kesimin önemli bir rolü olmuştur. Sadece burada değil, onlar aynı şeyi Almanya'da yaptılar. E, aynı şey İtalya'da da yapıldı bin sekiz yüz kırk sekiz e, ayaklanmalarında. Şimdi tabii şöyle bir durum var. Bu kesim e, yani ilk şeye böyle sosyalist literatüre girişinden yüz elli yıl sonraki bugünlerde epeyce değişti. Fakat özde aynı kaldı. İçerikte bir takım değişmeler oldu. Sayısı önemli oranda arttı. Bu gayet açık. Mesela Marx Engels bu kesim için şöyle derlerdi. Bu kesim kapitalizm geliştiği oranda kaybolacaktır. Bunlar ya işçi sınıfına katılacaktır ya da sayıca iyice azalarak, iyice çözülerek artık önemi olmayan bir sosyal vaka durumuna geleceklerdir. Şimdi Marx Engels proletaryayı ikiye ayırırlar. Yani lümpen proletarya da proletarya dahildir. Bir, çalışan işçiler, yani üretim sürecinde yer alan işçiler, üreten işçiler. İki, üretim sürecinin tamamen dışında kalan ve üretim sürecinde de yer almak gibi bir düşüncesi, isteği, yönelimi de bulunmayan kesim. Yani işte deklase sınıflar, bunlara işte sınıfın en alt tabakası aynı zamanda deniyor. Sınıfın dışına düşmüş insanlar neredeyse, bir de bu kesim. Şimdi birinci kesim, yani çalışan işçiler ya da çalışan e, proletarya bazen işsiz kalabilir. Bu önemli değil.
O esas olarak üretim sürecinin içindedir. Kapitalizmin belli dönemlerinde işte işsiz kalır. Yani bu üretim sürecinden onu ancak geçici olarak dışlar. Esas olarak üretim süreci içindedir, üretir. Tabii o dönem üretir, üretim denince fabrika üretimi akla geliyor. Fabrika üretimi dışında başka bir üretimden pek konuşulmaz. Sonraki yıllarda artık işin içine büyük oranda hizmet sektörü de giriyor. Ki özellikle diyelim yirminci yüzyılın ikinci yarısında lümpen proletaryanın arada bir uğradığı sektör hizmet sektörüdür. Üretim sektörü, doğrudan üretim sektörü, fabrika üretimi değildir. Şimdi bu kesimin değişik devrimlerde rolleri bulunuyor. Mesela Bolşevik devriminde Lenin bunlardan bahseder. Ee, Çarlığın bu kesimi işçi hareketine karşı kullandığından söz eder. Rosa Luxemburg aynı dönem benzer bir belirleme yapar. Antonio Gramsci İtalya'da bin dokuz yüz yirmili yıllarda yine e, bu kesimin hem işçi sınıfı hareketine karşı kullanıldığından söz eder, hem de faşizmin önemli kadrolarını ya da kitlesini oluşturmasından söz eder. E, faşizm de büyük oranda bu lümpen proletaryaya dayanmıştır. Yani oradan ciddi bir güç almıştır. Çünkü bunlar Marx Engels'in beklentisinin aksine sayıca azalmadılar. Sürekli olarak kendilerini yeniden üretilerek, gittikçe yayılarak bütün toplumlarda vardılar ve bugün de varlar. Sayıları da eskisine göre arttı ve giderek daha da fazla artıyor. Zaten şu yirminci yüzyılın e, yani son çeyreğindeki olaylara bile baksak bunu görebiliriz. En başta Amerika Birleşik Devletleri'nde Black Power, yani siyahların hareketi var. Ki siyahların hareketi şey olarak bakıldığında, köken olarak bakıldığında banliyölerden çıkan bir harekettir. Özellikle yoksul, herhangi bir üretim sürecinde yer almayan, işte ancak günlük ihtiyacını karşılayan, küçük e, suç örgütlerinde devamlı olarak e, şey yaşayabilen, e, işte sarhoşlar, sokak serserileri, şudur budur, akla gelebilecek bir sürü kesim bu şeyin, ne derler, bu isyanların önemli oranda gövdesini oluşturuyordu. Black Power'ın Amerika Birleşik Devletleri'nde. Daha sonra çıkan, siyahlarla çıkan olaylarda, A B D'de bu olaylar bitmedi, daha sonra da sürdü. Olaylarda yine bu kesimin sadece bunlar olmasa bile önemli bir yeri vardır. Yani şey olan deklase sınıfların, deklase kesimin önemli bir yeri vardır. Arkasından işte iki bin beşte Paris'teki banliyö isyanlarında görüyoruz. iki bin on birde Londra'da benzer bir durum gerçekleşti. Banliyö isyanlarında benzer bir durum gerçekleşti. Yani binaların yakılmasından yolcu otobüslerinin yakılmasına kadar böyle geniş bir eylem alanını kapsayan bir şey oldu. Şiddetli çatışmalar gündeme geldi. Bunlar da herhangi bir sonuç vermeden sona erdiler. Zaten yani bu kesimin önemli özelliği militandır, savaşçıdır. Ancak örgütlenme özelliği azdır. Zaten Marx Engels şey derken, çalışan proletarya derken bunlar bir arada bulunuyorlar. Çalışıyorlar ki o dönem düşünün beş bin on bin kişilik fabrikalar, üretim birimleri bulunuyor. Bir arada bulunuyorlar, çalışıyorlar. Dolayısıyla e, örgütlenme anlayışları bu küçük gruplar halinde bulunan lümpenlerden farklıdır. Meseleye öyle bakarlar. Şimdi e, sosyalist teorinin ta başından beri, yani on dokuzuncu yüzyıldan beri diyelim, başından beri demeyelim de daha öncesi de var çünkü. E, iki görüş var. Birinci görüş Marx Engels'in görüşü. Yani çalışan işçiler, çalışan proletarya, üretim sürecine yer alan proletarya ve bunun dışında kalanlar. Üretim araçlarıyla herhangi bir bağ olmayan, keza yoksul ama üretim sürecinde yer almayan lümpen proletarya. Bu iki kesim birbirine ayırırlar ve ikinci kesimi burjuvazi tarafından her zaman satın alınabilecek, her zaman işçi hareketine karşı kullanılabilecek bir şey olarak, kesim olarak görürler. Buna karşılık anarşistler, mesela Bakunin, mesela Max Stirner, mesela Kropotkin farklı bir yaklaşım içindedir. Onlar der ki proletarya bütündür. Tabii ki içinde bir takım katmanlar olacaktır. Fakat bütündür. Bunların hepsi dolayısıyla toplumu değiştiren ana gücün içine dahildirler. Yani lümpen proletarya da toplumu değiştiren esas gücün içine dahildir. Onun dışına atılmış değildir. Böyle bir yaklaşım vardır. Tabii bu kavram dediğim gibi zaman içinde değişiyor. Bu konuda çok geniş bir literatür var. Mesela şeye bakarsanız birkaç tanesini göstereyim. Bu Historisch-Kritisches Wörterbuch des Marxismus. Marksizmin tarihsel eleştirel sözlüğü içinde çok sayıda dünyanın bir sürü ülkesinden bilim insanı yazdığı. Şu anda elimde olan sekizinci cilt ikinci bölüm dokuz cilt çıktı, daha bitmedi. Bunda mesela Lümpen Proletarya bölümüne baktığınızda şeyi görüyorsunuz. Bu kavram nasıl ortaya çıktı? Marx Engels zamanında. Daha sonra değişik insanlarda. Kautsky, Lenin, Rosa Luxemburg, Antonio Gramsci, Mao ve sonrasında nasıl değişti?
Hangi biçimler aldı? Hayatta nasıl ortaya çıktı? Bunu inceler. Mesela yani bir kavramı alıyorsun, başlangıcı ne? Şu, şurada çıkmış, zaman içinde, yirminci yüzyıl içinde nasıl değişiyor bu kavram? Bunu inceliyor. Bir kitap tabii şeydir, bu güzel bir sözlük de tabii korkunç pahalı. Düşünün ki yani ben buna aboneyim, abone fiyatı seksen ile doksan euro cildinin. Yani düşünün artık. Ama yani olması gereken bir kaynak. Daha da bitmedi, yayını sürüyor. Bir başka kitap mesela Almanca'da görüyoruz. Lümpenproletarya. Bu kavramın tarihini keza aynı şekilde anlatıyor. Yine mesela bir başkası Vom Lumpenproletariat zum Unterschicht. Unterschicht zaten Lumpenproletaria'nın yeni adı. Bu alt tabaka anlamına geliyor. Buna bazen prekarya adı da veriliyor. Ee, bunun tarihsel gelişimi ve bu gelişim içinde mesela Frankfurt Okulu'nun buna yönelik başka bir tutumu var. Herbert Marcuse'un başka bir tutumu var. Frantz Fanon'un başka bir tutumu var. Bunları inceliyor. Bir de işin tabii ciddi bir sosyolojik temeli var. Özellikle e, kapitalizmin neoliberal aşamasında toplum bu kesimi hızlı bir şekilde nasıl üretiyor? E, bunu da şeyde görüyoruz. Mesela Almanya'nın önemli sosyologlarından biri olan Andreas Reckwitz, Die Gesellschaft der, der Singularitäten kitabında mesela görüyoruz. E, bu kesim toplumda nasıl üretiliyor ve bunlar özellikle kimlerden oluşuyor? Bunlar mesela eskiden e, şeydi, işte hırsızlar, yan kesiciler, bilmem ufak tefek suçlular, sarhoşlar vesaireler derken bu kesim artık giderek göçmenlerden daha çok oluşmaya başlıyor. Yani toplumun en alt kesimi denen olay göçmenlerden daha ziyade oluşmaya başlıyor. Ee, mesela benzer bir kitabı elimin altından bakayım bir, bu şeyde görüyoruz. Ee, yok şu an elimin altında değil. Ee, Nancy Fraser'ın kapitalizmle ilgili yazdığı kitaplarda görüyoruz. Ee, bu kesimin kapitalizmde nasıl sürekli bir şekilde yeniden üretildiğini anlatıyor. Şimdi ben de zaten gelecek programdan başlayarak bu işin tarihsel gelişme sürecine eğileceğim. Asıl soru şu: bu kesim artıyor. Marx Engels'in beklentisi olduğu gibi giderek azalmıyor. Kapitalizm geliştiği, yaygınlaştığı oranda bu kesimdeki insanların sayısı da artıyor. Ve bunlar topluma karşı ayaklanan bir kesim. İşte bunu Amerika Birleşik Devletleri'nde Black Power'da görüyoruz, İngiltere'de gördük, Paris'te gördük. Başka ülkelerde de daha değişik şekillerde, hafif şekillerde bu kesim sürekli bir şekilde hareket halinde. Şartlarını protesto ediyor, işte harekete geçiyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Soru şu, bu kesimle biz ne yapacağız?
Bunlara karşı sosyalistlerin bir politika belirlemesi gerekir. Marx Engels'in politikasını alırsanız bunlar karşı devrimci. Yani burjuvazi bunları çok kolay satın alır. Küçük bir bölümü sizle beraber olur. Asıl bölüm size, size karşı kullanılır. Lümpen kesim. Lümpen proletarya denen kesim. Bu kavramın gelişmesi, tarihsel değişimi, uğradığı değişik evreler, bugünkü durumu, neoliberal kapitalizmin bu kesimi özellikle ve özellikle nasıl yeniden ve yeniden ürettiği, sayıca arttığı ve bu kesimin işte değişik hareketleri, değişik hareket tarzları. Bunun üzerinde gelecek programdan itibaren durmaya çalışacağım. Yani gördüğünüz gibi Fransa'daki olay çok büyük bir konudur. Tarihsel geçmişi olan ve bugün de başka ülkelerde mevcut olan büyük bir konudur. Bunun üzerinde önemli durulması gerekir. Evet, yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.